Evet. Şimdi arkadaşlar tanıştırayım. Bu bizim uzun baş. Uzun baş bir diplodocus'dur. Ona Brachiosaurus da denir. Ama diplodocus değil, Brachiosaurus bu. Çünkü kuyruğu kısa. Evet. Bu bir, bu bir Allosaurus. Adı kahverengi. Kendisi çok vahşidir. Bunun bazı özellikleri var. Bu da bir T-Rex. Tyrannosaurus T-Rex. Evet. Şurada bir düğmesi var. Altta da bir tane tuş var. Tuşa bastığımızda da bu neydi? Heh. Evet, yürüyor. Şimdi bir şey gelecek. Kapatalım. Evet. Onun da böyle bir özelliği var. Şimdi Allosaurus tanıtacağım. Bu dinozoru ben uydurdum. Allosaurus. Kendisi vahşidir. Kendisi sıcaktan kaçar. Sürü halinde avlanmaz ve vahşidir. Evet. Bu bir pterodaktil. Adı yeşil kanat. Bu bir Triceratops. Adı mavi boynuz. Bu da bir T-Rex. Adı Dino. Evet.
Teşekkür ederiz dinozorları tanıttığın için.
Evet. Kanalıma.
Son bir şey söylemek ister misin arkadaşlara?
Evet. Aslında bu dinozorların hepsi oyuncak. Size buradan bir keşif yolculuğuna çıkardık.